Merhabalar. Şimdi ne yapacağız? Burada çizdiğimiz erkek kesme çeliğine montaj deliklerini deleceğiz. Şimdi şöyle bakarsak, şöyle bir ebatlarını ölçelim. Şuradan tam noktasını buldum. Mesela yetmiş dört yetmiş beş milimetre. Burası da kaçtır? Zaten biz bunu nereden biliyoruz? Adımdan biliyoruz. Mesela burası otuz milimetre falan. Şimdi bunu şöyle tutturabiliriz. Yani şöyle civatalarla çektirebiliriz. Mesela şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya da bir tane civata ekleyebilirim. Buraya mesela metrik on iki yapabilirim. Duruma göre bakacağız. Buraya en düşük olan mesela metrik sekiz ile yapabilirim. Yani en düşükleri var tabii ama genelde siz burada metrik sekiz kullanabilirsiniz. Yani bu boyutlar için metrik sekiz sizin için yeterli olacaktır. Şimdi nasıl ben buraya delik deleceğim? Bunu da görmüş olalım. Erkek kesme çeliğin içerisindeyim ben zaten. Geldim buraya bir tane çizim açtım. Şimdi project edeceğim ben bu çizgilerimi. Şunu ve bunu. Çift tıkladım noktama. Geldim. Bakın tam ortasını buldu. Buraya bir tane attım noktamı. Geldim. Tam ortasını buldu. Buraya da bir tane nokta attım. Sonra geldim. Şunlara kontrol tuşuna basarak ikisini seçtim. Sağ tık yaptım. Isolate dedim buna. Buna çift tıkladım Construction Element. Geldim buna da tıkladım Construction Element. Tekrar aldım point'imi. Hatta şöyle yapalım. Geldim Projection'a. Şu kısmını aldım. Şuradan bir tane line çizdim. Tam ortasını bulmasını istedim. Bakın. Şuradan buldu. Şöyle bir tane çizdim. Geldim noktamı bunun üstüne bir yere konumlandırdım. Bunu sağ tık Mark Object kısmından, yani bunun referansı kısmından buldum. Isolate dedim. Bunu ve bunu seçtim. Construction Element. Tabii tek tek seçmeniz lazım. Geldim Construction Element dedim buna. Dik baktım. Aldım ölçülendirmemi. Mesela buradan buraya olan mesafesini verdim. Sadece bunu vermem lazım zaten. Çünkü bu kısmı sınırlandırmış oldum ben. Kaç verelim? yedi versek hatta sekiz, yedi buçuk arasında da bir şey verebilirim ben buna. sekiz verelim. Şimdi ben buraya metrik sekiz atacağım. altı nokta sekiz olacak. Mesela nasıl görünecek diye direkt buraya altı nokta sekizlik bir çap çizme şansınız var. altı nokta sekiz dedim. Mesela bu şekilde gözükecek. Biraz daha oynayabilirsiniz. sekiz buçuk yapma şansınız var. Şöyle bir bakayım ne kadar bir yere değecek. Şuradan şurası kaçmış?
beş nokta altı. Buradan burası kaç? beş civarı bir şey. Şöyle yapalım. Buna sekiz nokta beş diyebiliriz mesela. sekiz nokta altı da diyebilirim. Tekrar sekiz buçuk yapsam bu şekilde gözükür. sekiz nokta altı yapayım. Şu, şu şekilde kalabilir. sekiz nokta yedi falan da yapabilirsin. Yani şu pozisyonda ben bunu civata geçireceğim. Mesela beş üç. Burası da beş iki. Neredeyse tam ortasına kadar gelmiş. Bu şekilde yeterli bana. Bunları sileceğim. Bunlar benim referansımda. Şimdi bu şekilde üç tane noktam var benim. Geldim çıktım. Şimdi bir tanesini deleceğim. Burada bakın ne var? Hole komutu var. Geldim tıkladım. Bu noktam bu düzlerim dedim. Şimdi tip olarak simple deleceğim ben buna. Kör bir tane delik. Buradan bakın bottom kısmını R bottom açın ki matkap ucu bakın bu şekilde çıksın. Şimdi ben buna kaç deleceğim? Metrik on iki delecek isem. Şimdi bunun neleri var? Standartları var. Yani metrik on ikinin, e, dişi, yani metrik on ikiye ne kadarlık bir diş açılır bizim? on nokta üç açılır mesela. on nokta üç yazdım da buraya. Bu metrik on ikinin zaten. Şöyle baktığım zaman çektirmek için yeterli mi? Benim için yeterli bir civata boyu. Metrik on da açabilirim. Metrik on kaçtı arkadaşlar? sekiz buçuk. Bu şekilde de açabilirim ben. Hatta biraz daha büyük açmak için metrik on ikide açma şansınız var. Mesela ben buraya metrik on iki açacağım. Yani on nokta üçlük delik delmem lazım. Şimdi boyuna da baktığımız zaman şöyle ayarlayalım. yirmi milimetre desek mesela bizim için yeterli olur. Şöyle bakalım, hatta biraz daha fazla açma şansımız var. yirmi beş de açabilirim. Ama biz yirmi açalım. yirmi daha bizim için yeterli olacak. Şöyle şöyle yeterli olur mu diye. Bu şekilde açabiliriz. Yani yirmi milimetrelik bir civata deliği de açmış olacağım şimdi. Şöyle bir bakayım bir daha tekrar. Şimdi yirmi iki de açabilirsiniz. yirmi beş de açabilirsiniz. Bunu size kalmış bir şey aslında. yirmi beş açarsam dediğim gibi biraz da fazla uzamış oluyor aslında. Şöyle baktığım zaman. Ama bir zararı olur mu? Olmaz. Çünkü siz civata siparişi verirken mesela atıyorum buraya kadar verirsiniz. Ona göre bir civata siparişi yapma şansınız var. yirmi desek nasıl olur? Bakın şu kısma kadar girmiş olacak civata benim görüldüğü gibi. Eğer yirmi beş dersem ne olmuş olacak? Aslında ben buraya tolerans vermiş oluyorum. Buraya tolerans vermiş oluyorum.
Daha küçük civata da söyleyebilirim. Buraya kadar da söyleyebilirim. Biraz daha şu dibe yanaştırabilirim ama dibe yanaştırmanıza gerek yoktur. Genelde şu kısımlarda bırakmanız sizin için yeterli olacaktır. Bunun civatanın aslında hesapları var. Buna şu an girmeyeceğim burada. Şöyle bakarsak yirmi iki milim yapsak yirmi iki, yirmi iki milim bizim için yeterli olur. Ne yaptık? Metrik on ikilik bir tane delik delmiş oldum. Okey dedim. Bakın bu şekilde deldim. Şimdi geleceğim, ben bunları buraya taşıyacağım. Bakın şurada bir güzel bir komutumuz var. User pattern diye. Geldim buna tıkladım. Şimdi current solid alacak ama ben sadece hole kısmını alsın diyorum. Nereye taşı? Bu pozisyona taşı dedim. Bakın buraya da taşır. Eğer buraya farklı bir delik delecekseniz bundan yapmazsınız. Neyle yaparsınız? Eğer buna da aynı delik delecekse, delecek olsaydık bunu dediğim user pattern'i kullanacaktım. Ama sadece buna bununla aynı deleceğim için, buna farklı deleceğim için hole komutunu tekrar çalıştırmam gerekiyor. Geldim tıkladım bunlara. on nokta üç metrik on ikinin diş çapı ve depth dediğimiz yani derinlik kısmı yirmi iki milim olacak şekilde bakın delmiş oldum. Geldim tekrar hole. Seçtim. Tıkladım. Şimdi buna kaç deleceğim demiştim ben. Metrik sekiz deleceğim. Metrik sekizin kaçtı arkadaşlar? Bizim, e, kullandığımız diş çapı altı nokta sekiz. altı nokta sekiz dedim. Bunu da on sekiz ya da yirmi milimetre diyebilirim. Şöyle bakayım. on sekiz desek, on altı desek bizim için yeterli olur. on altılık açma şansımız var. OK dedim. Bakın bu şekilde montaj deliklerimi de oluşturdum. Şuradan gelip sketch'imi gizledim. Şuradan hole kısımlarına hepsini seçtim. Renklerim sarı. Civata deliklerim sarı olur arkadaşlar. Standartlarda bu şekildedir. Civata delikleri sarı yapılır. Geldi bunu da sarı yapmış oldum. Şimdi montaj deliklerimizi deldik. Aslında buradaki erkek kesme çeliğimiz bitti. Artık ne kaldı? Bakın buradaki yan çıkıyı yapacağız. Sonrasında zımba kısımlarını bitireceğiz. Bundan sonra alt gruba geçip, geçiş yapabilirim ya da zımba tutucumu çizebilirim. Duruma göre bakacağız. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar tasarımlarımıza. Şimdi bu şekilde bu videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.